Teşekkür ederim Sayın Başkan. Vergi Usul Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik yapılmasına dair kanun teklifi üzerine söz almış bulunuyorum. Gazi Meclisi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. Sayın milletvekilleri, teklifin genel gerekçesinde mükelleflerin vergiye uymalarını gözeten, vergi güvenliğini artıran, sosyal adaleti ve rekabeti güçlendiren, yatırımları teşvik edip ithalatı sonlandıran değişikliklerin hayata geçmesi amacıyla vergi kanununda değişiklik, değişiklik yapılması ihtiyacı duyulmuştur deniliyor. Kısacası az kazanandan az, çok kazanandan çok vergi alınacağı söyleniyor. Yani ne oldu? Başınıza taş mı düştü? Keşke öyle olsa, keşke buna inanabilsek. Biz asgari ücretli zor durumda, geçinemiyor. Geliniz asgari ücretliden vergi almayalım dediğimizde siz ve küçük ortağınız değil miydi hayır olmaz diyen? Biz çiftçinin hasatı tarlasında kaldı. Mazot fiyatları çok pahalı. Yatlardan, katlardan, pırlantadan vergi almıyorsunuz. Gelin çiftçinin mazotundan da vergi almayalım dediğimizde siz ve küçük ortağınız değil miydi hayır olmaz diyen? Neymiş efendim? Rekabeti güçlendirip yatırımları teşvik edecekmişiz. Herhalde burada bir güleceğiz. Yani nasıl rekabeti güçlendireceksiniz? Bu milletin aklıyla dalga mı geçiyorsunuz? Siz değil misiniz fakir fukara, garip kuraba edebiyatı yapıp bu, bu güzel ülkenin hava yollarını, demir yollarını, karayollarını, metrolarını, köprülerini, enerji santrallerini dünya beşten büyüktür diye hamaset yapıp beşli çeteye teslim eden? Siz değil misiniz fakirden, fukaradan, garipten, gurabadan, asgari ücretliden, çocuk bezinden, kefen bezinden kuruşu kuruşuna vergi alırken bu çetenin vergi borcunu sıfırlayan? Bakın sayın, sayın milletvekillerim, bir asgari ücretli üç yüz altmış beş günün tam yüz yirmi iki gününü vergi ödemek için çalışıyor. yüz yirmi iki gün, üç yüz altmış beş günün. Peki AK Parti'nin gözde müteahhitleri son üç yılda ne kadar kurum ver, kurumlar vergisi ödedi? Cengiz İnşaat iki bin on sekiz yılında sıfır. Yani altmış iki milyon dolara jet alan Cengiz İnşaat hiç vergi ödemez iken açlık sınırının altında maaş alan asgari ücretlinin gelirinin yüzde otuz sekizi vergiye gidiyor. Bu mu sizin sosyal adalet anlayışınız? Cengiz mi? Elbette hayır. Bakın Doğuş İnşaat son üç yılda hiç kurumlar vergisi ödememiş. Yine Limak İnşaat son iki yıldır kurumlar vergisi ödemiyor.
Ama Kayseri'de Cumhuriyet Meydanı'nda karda kışta, yağda, yağmurda yaşta yedi lira ayakkabı boyayan Ahmet kardeşimin oğlunun aldığı mama için vergi alıyorsunuz. Sayın milletvekilleri, dinimizde devlet bütçesi yani Beytülmal hak ve adalet temelinde kullanılması için devleti yönetenlere verilmiş bir emanet. Hak ile alınması, hak ile harcanması, gerek alırken gerek de harcarken haksızlıktan kaçınılması gerekir. Şimdi ben seksen üç milyon yurttaşımızın vicdanına seslenmek istiyorum. Bu zalim iktidar hak edenden mi alıyor, hak edene mi harcıyor? Gerek alır iken, gerek ise harcar iken haksızlıktan mı kaçınıyor? Sayın milletvekilleri, bakınız, serveti bir yüzük ile ölçülemeyecek kadar çok olan ve servetinden dini için vazgeçen Hazreti Ebu Bekir vefatından önce ne diyor? Müminlerin işlerini üzerime aldığımdan beri haklarından bir dinar veya bir dirhem hesabıma geçiremedim. Peki bizimkiler? Yine karnımda yediklerimiz, karnımızda yediklerimiz onların yediklerinin kötüleri ve sert ve kabalarıdır diyor. Peki bizimkiler? Bizimkiler millet fakr-ı zaruret içinde harap ve bitap düşmüş. Bu aziz millete kuru ekmek yiyorsanız karnınız toktur diyor. Açları muhalefet doyursun diyor. Vergi cennetlerinde şirketler kuruyor, vergi ödemiyor. Şimdi sayın milletvekilleri, ben yerin beş yüz metre altında asgari ücretle çalışan madenci adına, hasadı tarlada kalan çiftçi adına, evine ekmek götürmek için çalışan esnaf adına, şehit aileleri adına, yani millet adına, milletin kürsüsünden devleti yönetenlere sormak istiyorum. Kaç yıldır elektrik faturası ödemiyorsunuz? Hiç doğal...
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkür ederim. Hiç doğalgaz faturası gördünüz mü? Peki arabanızı benzin istasyonuna çekip kendi paranızla benzin almayalı kaç yıl oldu? Çocuğunuzun bu sene yurt masrafı ne olacak diye hiç düşündünüz mü? Sınava giriş ücretini ödeyemediğiniz için sınava sokamadığınız evlatlarınız oldu mu? Markette alışveriş yaptınız, güzel. Allah aşkına doğru söyleyin. Pazarda peynirin kilosunun kaç lira olduğunu biliyor musunuz? Kaç senedir kira ödemiyorsunuz? Bunların hiçbiri devleti yönetenlerin sorunu değil. Çünkü bu faturaların hepsini millet ödüyor. Ama artık millet sizin faturalarınızı ödemekten bıktı, ödemek istemiyor. Şimdi sizlerden hesap sormak için erken seçim değil, derhal seçim istiyor. Gazi Meclisimizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.